En pratik bir şekilde şu kanadı kemiksiz nasıl yaparsınız? Hemen göstereyim. Şöyle kırıyoruz. Şöyle iki kemik buradan çıkıyor. Bunu böyle çekerseniz çıkmaz. Şuradan da hafif kırmanız gerekiyor. Ve daha sonra şu kemiği şöyle bir tur çeviriyorsunuz. Çevirdiğiniz zaman zaten boşa çıkıyor. Tak. Gördünüz mü? Aynı hani o çok güzel pişen tavuklar olur ya, çok güzel pişen etler, derecesinde pişirilen etler. Nasıl kemiği bırakıyorsa bu şekilde bırakıyor. Şimdi biz burayı kemiksiz yaptık. Bakın arkadaşlar, şurası şunları, şu kemiklerin ucunu tutan kıkırdak bölgesi. Hemen şunu şuradan şöyle yukarı doğru kıkırdağı görerek aldık. Daha sonra şu bıçağı yatırarak aldık ve kanadımız kemiksiz bir kanat oldu. Sonra inciğine geliyoruz arkadaşlar. Şöyle inciğini de göstereyim size. Bakın, şurası kıkırdak bölgesi. Hemen kemiğin dibinden bir bıçak atıyorsunuz. Şuradan da bir bıçak atıyorsunuz. Tamam mı? Hafif şöyle kemik dibinden şöyle tak diye çıkarıyorsunuz. Tabii bunu alırken kıkırdağı etin üzerinde bırakmamaya gayret gösterin. Şöyle de atıyorsunuz.